Evet, iki tepsi için su böreğimiz hamurlarını şöyle gördüğünüz gibi küçük küçük döktük. Şu şekilde kalan kısmıyla da bir tepsi daha çıkacak. 10 tane beze yaptık. Evet arkadaşlar, yufkalarımı merdane ile açtım. Şöyle gördüğünüz gibi her katına bolca un serperek 5 tanesini birden açacağım inşallah. Merdane biraz açacağım. Ondan sonra da oklavayla açmaya devam edeceğim.